AYYILDIZ'ın otuz dokuzuncu bölümünden herkese merhaba. Yine bomba gibi bölümle sizlerleyiz. Hadi başlasın. Geçen bölüm çok uğraşmıştık arkadaşlar bu simya dalgasına. Bugün yine buradayız. Açıkçası Hidra için en önemli simyalardan biri elmas. Bunu bilenler bilir. Elmas'ta ilerlemeyi çok isterim. Yani bunun başarılı demesi bizim için yeterli arkadaşlar. Efsun'dan ziyade başarılı olması benim için daha önemli. Başarısız dedi. Çok kötü oldu arkadaşlar. Efsun varsa anca kurtarır. Efsun da yok. üç won girişle yeni bölüme başladık. Hadi hayırlısı. Yine bir zodyak günü sonrası mikrofon da yanıma geldi. Hoş geldin mikrofoncum. Evet arkadaşlar. Çok sandığımız yok ama bir orak tabi güzel olur. Severiz çıkarsa. Hadi bakalım, bir orak lazım. Vallahi bu sayfada yoksa arkadaşlar biliyorsunuz geçenki olduğu gibi burada az sandık var. Buraya gitmiş olabilir. Yok. Nasıl bu kadar az şey çıktı ya? Kuşak çıkmış olsun, bir çarımız daha var. Sırada ninjamız var arkadaşlar. Toplamda herhalde dokuz dokuz on sekiz sandık. Orak şans olur. Yay güzel olur arkadaşlar. Yay da şu an ee, parlayan yıldız. Herkes yay efsunluyor. Ve yay da güzel para ediyor. Bir yay bir orak, ikisinden birini görürsek güzel olur. Kılıç gördük. Kılıç mı bıçak mı? Kılıç arkadaşlar da bu artık herhalde iyice ayağa düştü. elli altmışım. Ee, yok çıkmadı dostlar. Ha, burada bir kuşakta üç tane kor çıkmış. Sanki kor sandığı açıyoruz. Anasını sattımın yerinde. üç tane kor ne? Neyse peki. Bir tane kılıç. Yay ya da orak çıkmadı. Her zodyak çıkışı bizi hiç üzmeyen dostumuz Tevah'tanın yanındayız. Şehre de bu sefer yüzünü dönmüş. Güzel dostum benim, canım dostum Tevah'tanım. Tevah'tanımıza bir selam çakalım. Nasılsın diyelim, iyi misin? Olmadı dedi bize. Tevah'tanım benim, iyi bir kankamız olur bizim. Oldu dedi sağ olsun. Tevah'tan da arkadaşlar biliyorsunuz olmadı dedi yine. Canım benim Tevah'tanım sağ olsun. Ne dedi bakalım? Oldu dedi sağ olsun yine. Ee, bir çem bandı deneme şansımız var. Oldu dedi. Yani Tevah'tanım yeni kankim. Gerçekten artık aramız düzelecek. İkimiz ölümüne kanki olacağız. Hızlıca bir taktık arkadaşlar. Bir parlamasyon göremiyorum. Bakıyoruz on yedi emiş. Satılır diye düşünüyorum. on yedi emişleri kullanıyorlar. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kuşak ürettik. Teo kankim yani artık ikimiz ölümüne kankayız. Yeni kankama bu sefer daha zor bir görevle geldik. beş, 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 on ve on. Hiç yakmaması lazım güzel kankimin benim. Tevah'tanım benim bıyığına falan kurban olduğum ne güzel. Ne güzel bir kardeşimiz arkadaşlar. Teo ya. Yani Teo ile ikimiz çok iyi bir dostluğumuz var. Oldu dedi, evet. Çok güzelsin Teo'm benim. Olmadı dedi direkt. Olsun Teo dur. Olmadı dedi. Teo. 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 Benim ben Teo gibi. Heh, oldu dedi sağ olsun. En azından bir sonraki bölümün on emişi gelsin. Olmadı. Irzı e, olmadı.
Bu Teo ile arkadaşlar barışamayız ya. Bu ırzı kırık bir şerefsiz. Tamam, bu adi bir köpek. Dostlar bizim bir kaskımız vardı. Ateşli artı dokuz. Buna bir altı yedisini değiştirelim. Bu altı yedi yakışmıyor buna. Şöyle düşük rütbe güzel ama arkadaşlar bizim orağımızda da düşük rütbe olduğu için iki kere steklenmiyor bu. Biz şöyle bir soldan atalım. elli E P yine düşük. Bir an elli S T R sandım biliyor musunuz? Vallahi bir an elli S T R sandım. Hadi oğlum elli S T R. Kanama bir saniye boyunca buz. Buz az geldi. Kanama güzel ama bir saniye boyunca buz kötü. Hadi oğlum. Kanama iki. Kanama arttı sağ. Rüzgara artı bir geldi. E, ikinci eklen ölümsüz. Çöp. Dostlar, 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 dostlar. Ne diyebilirim bilmiyorum buraya. Gerçekten çok büyük kumar. Her başarılı yazısından sonra bir tane daha atabiliriz. Yani parlak ve terto, bu da atmalıktır. Bu da güzel değil dostlar. Altı efsun ama güzel değil. Bu da altı efsun ama güzel değil. Vallahi çok büyük kumar. Hadi bakalım, geldim simyacıya. Bakalım ne olacak dostlar. Saflıktayız tabi, buralar saflıkta. Şöyle şuradan başlayalım. Geçti. İlk başarımız dedi. Her başarılı da efsun görme şansımız var. Efsun bizim için çok önemli. altıda altı gelirse tekrardan yatırımı değiştireceğiz. altıda altı gelmezse devam edeceğiz. altıda altı değil. Hiç uzatmadan attım. Yanması kötü. Yanması kötü arkadaşlar. Ya amacım Miko'ya gitmekti. Miko denemek, o heyecanı yaşamaktı. Biraz kötü oldu. Eğer efsun gelmediyse on değil yirmi won girdi. on won girdi diyelim daha doğrusu. Çünkü bir tane mat gitti. Çift ort saf. Çift ort saf. Anana tüküreyim senin ya. Çift ort saf beyler. Olmadı. Yani ne heveslerle geldik ama iki tane yakutumuz var. Böyle olmaz ya. Bu biraz ayıp ya. Biraz ayıp. Dostlar bir kardeşimiz, istifçi depocu bir kardeşimiz otuz altı tane altın kral verdi bana. Yani gerçekten çok büyük bir hediye. Bunlar çünkü çok değerlendi. Altın kral da özlediniz. <laughs> Biliyorum bazıları özellikle çok özledi. otuz altı altın kral açalım bakalım. Nasıl çıkacak? Şöyle başladık. Vahşi kaplanla başladık. Dostlar akik biraz değerlendi. Titan dioksit değerlendi. Yumurtalar değerlendi. Şu ana kadar ama hiç işe yarar bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten nesne efsunla hani bir nebze gerçekten çok kötü. Titan dioksit güzel. kırk elli emlere kadar çıktı. Beyaz inci güzel. Yani beyaz inci titan dioksit biraz amorti ediyor. Ama şu an gerçekten yirmi tanesi bitti ve çok kötü. Gerçekten nemere. Ay taşı yine kutuyu amorti ediyor. Kor destansı bir tane geldi. Bir akik daha geldi. Akik amorti etmiyor arkadaşlar. Kor destansı iki oldu. Hadi bakalım. Efsun artılı.
Ee, arkadaşlar şarap, büyülü metal lazımdı, güzel. Bilgelik iksiri son üç kaldı. Kor değerli, zihin taşı ve çim fişeği. Titan dioksit biraz az çıktı arkadaşlar. Ee, yumurta, Razador yumurtası çıkmadı. Razadorlar gerçekten arttı. Ama yine iki destansı bir değerli var. Bakalım toplam sandığın değeri yedi won civarıydı. altı yedi won civarıydı arkadaşlar. Bir kuru hesabını yaparsak şu yan ürünler, beyazlar, akikler, titan, metal falan, efsunlar bir buçuk won'a falan tekabül eder. Buradan dönmemiz lazım. Değerliyi açtım. Antika yakut. Ananı satayım. Antika yakut yüz altmış yüz yetmiş M. Şu an üç dört won oldu. üç dört won'u çıktı arkadaşlar. Buradan da eğer çıkar edersek katlama şansı bile var. Tık! Ender Yakut. Kötü değil. Bir tane vardı. Ero Antikos, oradan da döneriz. Bir mat be. Hadi oğlum bir mat ver bak. İşlenmemiş ve mat diyor. Mat da çıkabilir diyor. Antika yeşim. Kötü değil. Kötü değil beyler. Antika yeşim de bir miktar para eder ama yine yedi won'u düşünürsek yedi won etmedi arkadaşlar. beş altı won etti. Antika yakut, ender yakutlarımız antika olursa ama parasını çıkarır. Geldik dostlar, bakalım parası çıkıyor mu çıkmıyor mu? O noktadayız. Çıktı. Güzel. Gerçekten güzel. Zodyak'tan yeni çıktık arkadaşlar. Sandukamız var. Metal altın Kral'dan çıktı. Ay taşı altın Kral'dan çıktı. Bu yeri de bilenler bilir. Artı dokuz titan diyeyim. Metal diyeyim. Anlayan anlar. Orak dokuz olursa inanılmaz olur arkadaşlar. Çok çok hasarımız artar. Metal buldukça deneyeceğiz demiştik. Sanduka da var, metal de var. O zaman ne duruyorsun Ali? dokuz yapsana. Derken geçmedi arkadaşlar. Şaşırmadık. Dostlar, şimdiye kadarki en büyük e, kumarlarımdan, en büyük risklerimden biri olacak. Hazırladık altyapıları gördüğünüz gibi. E, şöyle söyleyeyim, on, yirmi, otuz, elli, doksan won, e, neredeyse yüz won. Yani yüz on won civarı bir kumar deniyoruz. yüz won diyelim düz hesap. Elmas'tan başlayacağız. Tabii ki bunlar hepsi ninjamız için. Ninjamızın altyapısı için. Ninjamızın mat missilerle dolu olmasını istemiyorum. Çoktan dizerdim ama mükemmel, kusursuzlarla dizili olmasını istiyorum. O yüzden uğraşıyoruz. Simyacı, güzel bir gün olsun. Bugün seninle işimiz çok. Tevah'tan batırdı. Bizi sen hep çıkardın. Şöyle güzel bir senle e, başarılı diyerek başlayalım abi. Şöyle başarılıyla başlayalım. Heh, başarılıyla başladık. Şöyle buralardan efsun gelirse yanlardan beyler çok güzel olur. Çünkü e, Yakut da yanarsa çok yüzümüz e, ekşimez derken efsun yok arkadaşlar. Efsun yoksa tabii ki durmuyoruz. Atıyoruz. Başarısız dedi. Hiç görmek istemediğimiz bir yazı. Başarısız. E, şu an bir parlak girmiş gibi oldu. Yani efsun yoksa büyük zarar var. Efsun yok arkadaşlar. Elmas'tan iyi başlayamadık. Tabii en önemlisi bizim için Yakut. on x'e geldik.
on x'i geçirdi. on x de iyi para ediyor. on x'i gerçekten hızlı bir şekilde sattım. O Efsun'a bakıyoruz. Blok yok, yapma. on x'in böyle olur mu ya güzelim? Yani bu ne ya? Blok nerede? Yani şu yansıtma blok olsa arkadaşlar gerçekten temiz bir kardı. Bunu bir yerde kullanırlar mı bilmiyorum. Bir düşüneyim, bir düşüneceğim. Karakteri koyduk. Klasik totemimiz dostlar. Karakteri biliyorsunuz atıyoruz geçtikçe. Şöyle buradan bari gülelim. Buradan güldük. Başarılı dedi. Efsun olsun. Şöyle bir on beş won. Buradan bir karımızı edelim. Yok arkadaşlar. Buradan da yok. Buradan da yok. Ee, güzel başlamadı yanlar. Yine ben bir karakteri koyacağım. Evet. Asıl önemli olan diğerlerinin hiçbir önemi yok. Yani burada yüzümüz bir gülsün. Yani hepsi yansın diğer yanların. Yakut o kadar önemli, o kadar değerli. Şu Efsun'un özellikle geçmesi çok önemli. Çünkü yukarıda bize ekstra bir deneme şansı gelecek. O yüzden bu çok önemli. Tık dedik. Geçti. Bu çok güzel. Şimdi bu Efsun'luysa o kadar güzel olur ki. O kadar güzel olur ki anlatamam. Şuradan bakalım en başa gelmiş. Bak bunlarda bir sürü Efsun var. Bunda da bir sürü Efsun olsun. Güzel de olsun. Çift tort S T R'yi yakaladık bile dostlar. Bu bu geldi. Buradan zaten iki, iki buçuk neredeyse parası geldi. Bu ürünümüzü hemen zulamızın kenarına atıyoruz. Kenara atıyoruz. Bu fıstığımız geldi. Şimdi hayırlı uğurlu olsun. Karakteri yine koyacağım. Klasik totemimizi yaptık beyler. Karakter biliyorsunuz biz burada Misli Set'e ilk başladığımızda, server'a ilk başladığımızda da bu totem bize hep güldürdü. Şöyle saflığa geçtik. Yani Miko çok istiyorum. Başarılı yaz. Başarısız dedi beyler. Biraz talihsiz bir durum oldu. Başarısız ama Efsun gelme şansı var diye biliyorum. Efsun da yok dostlar. Bakalım bir Yakut alabilecek miyiz? Hemen yüzümüze tükür yani. Bir sevindik ya. Hemen yüzümüze tükür. Dostlar baktım mattan yana şansımız yok. Dedim ki parlak alalım. Bir de buradan gidelim. Mükemmele yakınız. Mükemmele uzak değiliz. Bir mükemmelimiz çok güzel olur. Ama öncelikle bir Terto'yu bir görelim. Terto'yu bir görelim. Tık! Terto'yu gördük. Terto'yu gördük beyler. Bu altıda altı ise mükemmel bir olay olacak. Ee, tekrardan satıp altyapılardan geleceğiz. Bu değilse de Misli set varken ilk defa Terto deneyeceğim. Şuradan bakınca daha şanslı oluyor. Ah ananın avradını senin öpeyim ya. Abi bu gelme artık ya. Abi çift dört bak. Ya yeter ama ya. Ya babacım benim kaderim bu mu ya? Ya neden bana bunlar geliyor hep ya? Bu ninja alır mı acaba bunu ya? Abi beyler yani biri şu geldi. Tamam mı? Biri şu geldi ya. Atacağız, bomboş müke gelecek. Bir düşüneyim bir.
Dostlar, bir Miko sevdamız var. Sevdamızın adı Miko. Davamızın adı Miko. Bir sürü efsun var. Şuradan üzme bizi güzelim. Miko. Miko geldi, çok güzel ha. Miko demesi çok güzel. En azından Miko'muz var. Yani Miko'muz hayırlı olsun. Şunun şekline kurban olurum ben ya. Bak iki tane altı bir sürü efsun verdik değil mi? Bak o yazan efsunlar lütfen üstünde tekrardan yazsın. Bir de daha güzel yazsın. Yine yazsın. Daha güzel yazsın. Kurban olayım. Kurban olayım lütfen. Ya bu ne? Yapma abi. Abi yapma. Ya kanka niye böyle yapıyorsun ya? Ya oyun. Dalga mı geçiyorsun ya? Abi yapma ya. Ya yapma. Yapma şerefsizlik yapma ama ya. Ya bu yaptığın ne ya? Dostlar hep büyük işlerle uğraşıyoruz. Tabii ki bu işleri de unutmadık. Şeytan boynuzu boyamız varken, parşomuz varken, enerji de ucuzken yedi boynuzumuzu yapalım. Hemen beyaz boyamızla zırhımızı üretelim dostlar. Aa dostlar parşolar kaldı. Böyle olmaz tabii. Parşoları harcayalım. Düştü. Ruh kemeri gıcık bir item bilirsiniz. Düştü arkadaşlar. Yerin dibine düştü. <laughs> Tamam. Parşolar kullandık en azından. Parşoları harcadık. Geldik. Artı yedi olurken uğraştırmayan itemimiz inşallah burada balineye de geçer arkadaşlar. Tabii ki klasik totemlerimizi yapacağız. Bunun adabı budur. Ee, hadi bakalım. Yakut'tan sonra pek bir şey sarmaz bize ama olsun. Şöyle vurduk. Hadi bakalım dostlar. Bizim klasik yerimizde gelelim. Yani bilenler bilir. Şöyle sayfa ikiden şöyle dörtten bir gelelim. Geçerse en azından bir moralman bir destek olacak bize. Ama geçerse olacaktı. Sağlık olsun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. O Yakut'tan hazırlanması gerçekten çok uzun sürdü. O yüzden o videonun biraz süresini etkiliyor. Kusura bakmayın. Yani yüz won Yakut'a değil de artı basmaya yatırsam ben elli dakika video çıkar ama Yakut'un o heyecanı yok. O yüzden biraz kısa oluyor, kusura bakmayın. Buraya kadar geldiyseniz ama bir like, bir de kanala abone olursanız çok güzel olur. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.